Amerikalılar Kürtleri niye sevsin? Amcaoğlu muyuz? Kirve miyiz? Hayatımız boyunca birlikte bir tarihimiz mi var? Geleneğimiz mi bir? Dilimiz mi bir? Örfümüz mü bir? Adetimiz mi bir? İnancımız mı bir? Amerikalılar Kürtleri niye sevsin? Ya da İngilizler Kürtleri niye sevsin? Almanlar Kürtleri niye sevsin? Ya bunu hiç mi anlamıyoruz? İşte HDP ve PKK Kürtleri köleleştirmek istiyor. Bakın Irak'taki bir tane Barzani sülalesi Kürtlerle ilgili iyi bir karar almaya doğru giderken PKK onunla savaşıyor.
İyi bir karardan kastınız nedir?
Yani Kürtlerle ilgili Irak'la iyi bir merkezi hükümetle iyi bir ilişki içerisine girecek. Oradaki Kürtlerin ölmesini engelleyecek ya da oradaki geliri arttıracak bir faaliyette bulunmaya çalışıyor. Kendi ülkesinin içindeki dinamiklerle. PKK ona saldırıyor. Suriye'de Kürtlere saldırıyor. Yani hangi Kürt adalet istiyorsa, kalkınma istiyorsa, kendi devletini savunuyorsa, yaşadığı devleti savunuyorsa, çocuklarımın ölmesini istemiyorum diyorsa PKK ona düşman. PKK silah veren kim? Batılı devletler. PKK'nın elindeki silahların menşei belli değil mi? Nereden geldiği belli değil mi? Yardım yataklık diyorsunuz. En büyük yardım yataklığı siz yapıyorsunuz. DAEŞ'e diyorsunuz ki DAEŞ'e yardım etmeyin. DAEŞ'in altındaki pick-up'lar 4x4 arazi araçları hangi ülkenin üretimi? Bunlar korsan mı üretiliyor? Yani pick-up'lar korsan mı üretiliyor? 4x4 araçlar korsan mı üretiliyor?
Son 5 dakika.
Demek istiyorum ki ben Kürdüm.
Bir şey soracağım.
Kürt